Tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Kaybı Sürük'te merhaba devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar Minecraft'ta Bounty Hunter oynuyoruz. Adamlar çok fazla. Takımın green de iyi, güzel, hoş, helal hoş da. Hop, adama takla. Ben şu arkadaşı yardım edeyim en iyisi. Adam ol lan sen. Lan artistlik taslama lan burada bana. Bana burada artistlik taslayanlar gidiyor öyle. Aman satayım bu ne biçim vuruyor oğlum. İyi iron botum gitmemiş. Sen adam öldürdüm diye de. 368 kere ölmüşüm, kilim 595. Bana bir tane daha verdi. Ne yapayım ben bunu? Allah Allah. Atlayayım mı? Takımım kırmızıymış. Orada kırmızı birisi varsa atlayayım da. Kırmızı birisi yok işte. Sıkıntı orada. Nasıl bir yer çekeriz? Yer çekebiliriz. Yay. Yay lazım da bize. Yay da kaldırmışlar onu da. Ne yapacağız biz? Evet. Arkadaşlar ben bittim. Ne dedi bir tanesi bir adam. Bunlar tamam çıktık da 2 saattir eğiliyoruz. Biri Tarzan gibi atlıyormuş. Burada bir adam var yakınlarda. Geliyorum lan oraya. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Da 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 da. Vay Safa mı? Anam satayım. Abi adamlar böyle oynanmaz kardeşim. Böyle başka adamlarla başka adamlar böyle takım olursa da biz de kaybederiz yani. Yani böyle olmaz demeye çalışıyorum ben de. Takımlar öyle adam olsun. Kadın olunca böyle kötü oluyorlar. Tövbe tövbe.
Takımım green. Orada green birisi var. Tamam. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulühü. Lan! Kanka gel kaçak. Öldü lan çocuk. Da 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 da. Tamam. Gitti şimdi de. Geliriz. Diğerini de bitiririz dedim. Yani şuna biz de girek. Allah ver deyip de alsak mı? Pek dalasım yok. Takımım blue. Evet. Mavi takımdayım. Aa kanka. Sev 12 mi? Stat yok. VIP lan bu. VIP artı hatta. Ahmet. Türkler takım olsun koçum. Anasını satayım. Video oğlum, video vurmayın ayılar. Lan dayı. Ağzına yediğim ya. Bak yine ona girmeyeceğim. Şuna gir. Tamamdır, yukarı çıkıyorum direkt. Gelenleri de haşlıyoruz. Haş. Haş haş. Oo, bir VIP'le kapışıyor. 2'ye 1. 2v1 kapışıyorlar. Vay be kardeş. Şunları giyek. Tarzan olsam mı ki? Bunlar da kapışıyor. Vallahi ekber. Gel lan buraya. Hadi. Çok kasıyor. Ege'me mi? Benim de Ahmet'ime. <laughs> Lan keşke bu satabilseler. Buradan bir zıplıyormuşuz. Şuruyormuş bize. Hadi bir kılıç. Kaç.
Sıçtık, kaçalım mı? Ben kaçıyorum. Bizim gerizekalıya vuruyorlar. O mal da kaçmıyor ya. Hadi kanka ben geliyorum. Bekle beni. Oğlum beni bekle lan. Lan beni bekle. Lan kaybedeceğim. Dia var mı orada? Dia dia. Diamond. Gel kanka şunu gebertek. Ne vuruyorsun oğlum sen? O benim takımımda. Allahu Ekber. Lan PvP'm çok kötü. Da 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 da. Lan. Lan Breaker. Lan öyle vurulur mu? Tabii tabii. Küfür ettiriyorlar. Kafalı giyik. O zaman şuna gerek hadi. Kaçıyorum ben. Hiç görmemişlerdir. Ama gördüler kesin. O kesin koçum yani. Onlar gelince direkt saklanmam lazım da depar atıyorum hemen. Kaç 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 kaç. İnşallah ismimi görmemişlerdir. <clears throat> Oba. Hey. Okey. Oo, ben burada saklanırım yani. Biri bana saldırmaya çalıştı mı ben buraya gelirim. Gelene da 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 açlarım. 2v1 gelin oğlum. Ben tekim. Hadi oradan bir diamond çıksa. Helal hoş olacak. Ne çıktı? Yes be. Bonumuz yoktu. Onlar mı orada? Yok. 3 tane 7 ok. Aa yay da. Burada kumu gebertiyoruz ya. Allah. Allah'ım neydi günahım? Günahım. Harbiden lan günahım neydi?
Hadi şimdi biraz da şey yapabiliriz. Oha, 550 mi? Gold 550 nasıl oldu? Ana ana ana. Alttan birine vurmuş tak. Sekmiş sekmiş, yarım kalbi olan diamond sete vurmuş. Da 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 diyor. 550 gold nedir? Hadi videoyu bitirek. Konu bulamadım ki ben buraya. Kendi kendime konuşuyorum. Hayır. Gelenin beynini çakalım. Ke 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 hoppa. Ke ke kupa. Çu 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 ba. Bas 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 bas. Hadi bir stick. Abi stick çıkmıyor ya. Goldları da aldın mı gidiyor ki. Kapıdan gelin ağzına vururuz da. Allahu Ekber dememiz lazım. Adam orada. Kapıdan girerse beni okçacağız, tamam mı gençler? Oo, hey bir diamond. Bende 4 diamond var kardeş. Şimdi artistik taslamayın. Hayır. Kimsenin gelmemesi lazım. 10 dakika olmuş. 12 hatta. Hayır. Hayır, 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 hayır. Burada birisi var. Yok. Ok duvardan geçseydi. Anam satayım. Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşim ya. Ben ne yapayım? Kuba mı döneyim? Şu ölü de basılmıyor ki. Böyle havaya fırlattık. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, bismillah, bismillah. Hayır, video bitiyor. Neyse ben videoyu bitireyim. Arkadaşlar bir videomuzun da sonuna geldik. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Like ve yorum atmayı unutmayın ve bay bay.